Ayancık Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Kaya, Yapı İşleri Genel Müdürümüz Sayın Banu Aslan Hanımefendi ve Ayancık Kaymakamımız Sayın İsmail Pendik Beyefendi olacaklar. Ayancık'tan arkadaşlarımız görüntüleri şu anda aktardılar efendim, arz ederim.
Buyurun, duyuyoruz sizi.
Sayın Bakanım, Ayancık'tan zat-ı haliniz başta olmak üzere oradaki kıymetli hazirunu saygı ve muhabbetle selamlıyoruz. Malumunuz 11 Ağustos'ta tarihinin en büyük afetini yaşayan Ayancık, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliği ve liderliğinde zat-ı halinizin ve Sayın Bakanlarımızın üstün sevk ve idaresinde devlet kurumlarımızın eşgüdüm ve fedakarlık içerisinde çalışması neticesinde yine ülkemizin dört bir tarafından gelen belediyelerimizin ve sivil toplum örgütlerimizin destekleriyle afetin yaralarını hızlı bir şekilde sardığı gibi bugün burada gördüğümüz üzere yeniden inşa ve yapılanma sürecine de güçlü bir şekilde girmiştir. Ayancık bu süreçte büyük bir milletin mensubu olmanın, güçlü bir devletin vatandaşı olmanın gururunu ve onurunu yaşamıştır. Bu süreçte zat-ı haliniz başta olmak üzere Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın merkezindeki ve ilgili bağlı kurumlarındaki ve taşrasındaki kıymetli yöneticilerinin ve çalışanlarının fedakarca ve etkin bir şekilde çalışmalarına yakından şahit olmuştur. Bu vesileyle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere zat-ı halinize, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın kıymetli yönetici ve çalışanlarına Ayancıklılar olarak şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz. Bu temel atma töreninin hayırlara vesile olmasını diliyor. Emir ve talimatlarınızı bekliyoruz. Arz ederim.
Evet, Sayın Kaymakamım, biz de çok teşekkür ediyoruz. Evet. Ayancığımıza sanayi sitemiz hayırlı olsun. İşte Yapı İşleri Genel Müdürümüz oradalar. İnşallah kooperatifimizle, vatandaşımızla birlikte oraya geldiğimizde onlara en kısa zamanda esnafımıza yeni işyerlerini kazandıracağımızın sözünü vermiştik. Şimdi de evet, Ayancık'ta, Sinop'ta, Bartın'da, Kastamonu'da Çok büyük acılar yaşadık ama gidenleri geri getiremeyiz. Ama vatandaşlarımızın yarasını işte bugün en kısa sürede sarmanın mutluluğunu, gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Şimdiden sanayi sitemiz Sinop'umuza, Ayancığımıza hayırlı olsun diyorum. Söz ve makas sizde. Buyurun, oradan temelimizi atabiliriz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya Allah, Bismillah.